Sabır musibetin ilk anındadır. Allah'ın Resulü bir gün sahabilerle Medine'de dolaşıyordu. Kabristanın yanından geçerken çocuğunun kabri başında feryat ederek ağlayan bir kadına rastladı. Evlat acısına yüreği dayanmayan kadıncağızın bu halini gören Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona Allah'tan sakın ve sabret dedi. Kederinden onun peygamber olduğunu fark edemeyen kadın, "Bana karışma, benim başıma gelen senin başına gelmedi" deyiverdi. Bir müddet sonra oradakilerden biri kadına onun Allah'ın Resulü olduğunu söyledi. Kederli anne özür dilemek üzere Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kapısına geldi. Yaptığına pişman olan kadın, "Kusurumu bağışla, Allah'ın elçisi olduğunu bilemedim" diyerek mazeret beyan etti. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şu karşılığı verdi. Gerçek sabır, musibetin geldiği ilk anda gösterilen sabırdır. Peygamberimizin umut ve teselli vaat eden şu hadisini de hatırlayalım. Vücuduna batan bir diken bile olsa, başına gelen her türlü musibet karşısında Müslümanın günahları affolunur. Rabbimizin yardımından ve rahmetinden ümidimizi kesmeyelim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin duasıyla Yüce Rabbimize niyaz edelim. İnna lillah ve inne ileyhi raciun. Yani biz Allah'a aidiz ve O'na döneceğiz. Allah'ım, başıma gelen musibetin mükafatını senden bekliyorum. Bundan dolayı bana ecir ihsan et. Benim için onu daha hayırlısıyla değiştir. Amin.